Önce Nermin'in doğduğu yıla bakalım. Nermin doğduğunda 0 yaşında oluyor. Anne o yıl x yaşındaysa anneanne bunun 2 katı olur. Çünkü anne kendi annesinin yaşının yarısıymış. X'e 2x diyebiliriz. Annesi doğduğunda bu sefer o 0 yaşında olacak. Anneanne 20 yaşındaymış. Şule ile Türkan arasındaki yaş farkı değişmeyeceği için biz 20'den 0'ı çıkartırsak 2x'ten x'i çıkartarak aynı değeri elde ederiz. Buna göre x eşittir 20'dir. Yani Nermin doğduğunda annesi 20 yaşında, anneannesi 40 yaşında olacaktır. Şimdi Nermin ile anneannesinin yaşları toplamının 70 olduğu yıl dediğimizde kaç yıl olduğunu bilmiyoruz biz bunun. Artı A diyelim. A yıl sonra, burası da A yıl sonra topladığımızda 40 artı 2A eşittir diyelim 70 olacak. Buradan 2A eşittir 30, A değerini 15 olarak bulalım. Dolayısıyla Nermin 15 yaşında olduğunda, yani bu tarihe göre 15 yıl sonrasıdır. Nermin'in yaşı kaçtır? 15'tir. Doğru cevap B seçeneğidir.